Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. 20-27 Kasım haftası İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Sizler için niyetlendim ve içtim. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli bir hafta sizleri bekliyordur. Gökyüzü olarak neler var? Gökyüzü olarak parasal konularda mücadeleniz var arkadaşlar. Burada şunu hissediyorumdan çok iletişim konularında çok fevri davranmamaya özen gösterin diyeceğim. Ağzımızdan çıkan kelimeler çok hızlı çıkarsa dönüşü olmayan sonuçlar doğurabilir. Burada biraz İkizler Burcu'nun bu hafta daha temkinli davranması gerekiyor. Özellikle iş ve para konularında. İlişkiler konusuna baktığım zaman daha sakin görünüyor. Burada çevrenizdeki insanlarla aile gibi olmaya çalışacaksınız. İlişkiler derken tabii sevgili olarak söyleyemiyorum. Şu an çok bir açısı yok ama genel anlamıyla bana kalırsa bu hafta haritanıza baktığımda İkizler Burcu'nun iş ve para konularına dikkat etmesi gerekiyor. Biraz sakin davranmanız gerekiyor. Burada ne var şimdi? Vallahi burada bakın, bir çamura batmış bir kişi düşünün. Elinde iki tane yükü var. Böyle onları yukarıya kaldırmış. Olabildiğince taşımaya çalışıyor. Yani bu hafta aslında önünüzü kapatan yük olduğunu düşündüğünüz konularda ayaklarınızı da kurtarmaya çalışarak sağlam adımlar atmaya çalışacaksınız. Bu yükleri biliyorsunuz ne olduğunu. Bu yükler gerçekten bu hafta size ağır gelebilir. Ama sonuç olarak ileri yönlü olduğu için buradaki görsel ileriye dönük olarak adımlar atmaya çalışacaksınız. Fakat bulunduğunuz alan biraz sisli puslu. Şöyle falımızı bir açalım bakalım neler var. Aile demedik gökyüzünde ama burada aile bayağı bir çıkmış. Haydi hayırlısı diyelim ve başlayalım anlatmaya neler görüyoruz. Sağlık konularında diyelim mi önce? Sağlık konularında ense, boyun, omuz, aman ha dikkat diyelim. Burada ensenin arka tarafında çok büyük görseller var. Yani burada aslında biraz da bu sinir sıkışması gibi duruyor. Şöyle geçeyim ben de. Sinir sıkışması gibi duruyor. Yani burada yükler, ağırlıklar, baskılar, bunlarla alakalı olarak böyle boynunuz incelmiş. Oradan bir sanki halka çıkmış, o ağırlıklara bağlanmış. Yani o ağırlıklar sizin boynunuzda sinirsel anlamda sıkışmalar yaratabilir. Zaten burada ok işaretiyle birlikte bu konulara dikkat görseli var. Şimdi geçtiğimiz haftadan bir konuya kanca takmışsınız, bir şeye takılmışsınız aile içerisinde. Karşınızdaki kişiden beklenti içinde çıkıyorsunuz. Karşınızdaki kişi aslında aile hayatı olarak baktığım zaman, yani eşinizle olan iletişiminizle alakalı düşünecek olursam eğer, pazartesiden itibaren salı günü karşınızdaki kişinin size olumlu tavırları, olumlu davranışları olacak. Burada sanki size sevgisini ifade etmeye çalışan, kırılmış olduğu noktaları size anlatmaya çalışan bir eş görseli var. Burada önünüzde durmuş sanki sizden biraz medet bekliyor. Yani bu konuları konuşsak, biraz düzelsek, ortam yumuşasa. Çünkü çok gergin ve stresli görünüyorsunuz. Karşınızda eşinizden destek aldığınız bir pazartesi salı aslında sizi bekliyor. Bunu sevgili ikili ilişkiler olarak değerlendirecek olursam aynı şekilde düşünebilirsiniz. Karşınızdaki kişi sizden sevgi konularında beklenti içinde, sıkıntılarınızı farkında, bunlarla alakalı yardımcı olmak istiyor ama biraz sizden çekiniyor. Böyle biraz geri çekilmiş. Hani söylesem mi söylemesem mi, konuşsam mı konuşmasam mı der gibi çıkıyor. Sonrasına baktığım zaman çarşamba günü gene takıldı. Ya aslında bir dakika, takıldınız demeyeyim buna. Böyle sanki bir kutlama alanında görünüyorsunuz ama burada gene geçtiğimiz günlerde yaşanmış bir olaydan dolayı kafanız karışık görünüyor. Bu toplulukta da sanki böyle sevgili ya da eşinizle gideceğiniz bir ortam görselleri var. Burada bulunduğunuz alanda biraz keyiflisiniz ama sizi orada gıcık eden birisi var. Yani orada böyle bir iğneli bir kişi sizi bu alanda biraz gıcık edebilir. Burada o kişinin üstüne yöneldiğiniz, o kişiyi biraz ezmeye çalıştığınız görselleri de var. Sanki öncesinde yapmış olduğu hareket ve tavırlar tekrar ediyor ve siz burada bulunduğunuz toplulukta o kişiyle bir tartışma, bir üstüne gitme, laf dalaşı gibi gibi durumlar olabilir. Sevgiliniz ve eşiniz arkanızda size bu konuda destek olmaya çalışıyor ama biraz da sizi geri çekiyor. Yani gerek yok dermiş gibi. Şimdi hane içerisinde gene bu hafta elinize almışsınız bir kişiyi. Bu çocuğunuz olsa gerek. Yani burada anne baba da olabilir ama burada onu almışsınız. Sanki onunla ilgili bazı kararlar vermeye çalışıyorsunuz. Ama o kadar inatçı ki hani sizi böyle es geçip kendi hayatıyla alakalı kararlar vermeye çalışıyor. Bir mücadeleniz burada, sevdiğiniz, değer verdiğiniz ama eşiniz değil bu. Bir kişiyle mücadeleniz var. Bu mücadelede karşınızdaki kişi çok inatçı ve burada sanki ileriye dönük bazı planları var ya da kafasına koyduğu bir şeyler var. Kısa sürede yapmak istiyor ama sanki siz temkinli davranması için onu çekeliyorsunuz. Bir çekişme, bir kişiyi kontrol etme bu perşembe günü, çarşamba, perşembe günü aktif görünüyor. Burada siz dağılmasından korktuğunuz bir durumu kontrol altına almaya çalışıyorsunuz aslında. Sizin kontrolünüzde olmasını istediğiniz bir konuda mücadeleniz var hane içerisinde. Burada ufak ufak yollar var, kısa kısa gidilecek yollar, görüşmeler var. Ama bu görüşmelerde hep kafanız bir yerlere takık. Yani bir yerlere takılmışsınız, bazı konular kafanızda, kafanız dolu yani aslında bu hafta. Bu konularla alakalı hani yapıyorum ama işte bu hafta da geçse de bitse de gitse der gibi çıkıyorsunuz. Hafta sonu bana kalırsa bu hafta ikizler hani böyle sevgi ve aşk konularına çok cımcım olmak istemiyor. Kafasına takılan farklı konular var ve bu konularla alakalı hep böyle bir yerdeyken bile başka düşünceler içerisinde bulunduğu alanı yaşamayan görsellerde çıkıyor. Diyelim ki hane içi olarak değerlendirdiğimiz için iş yerinde takılı ya da okul hayatınızda takılı olduğunuz konuları Çözemiyorsunuz. Çözemediğiniz için de aile içerisinde çözümlenemeyen bir kişi gibi ya da işte sinirli, agresif, belki de biraz düşünceli görsellerde çıkıyorsunuz. Burada çevrenizde size yanaşmaya çalışan insanlar biraz sizden tedirgin olacaklar. Biraz çekinik tavırlarda davranan kişiler var. Neyin mücadelesi bu arkadaşlar bu hafta? Hep böyle birilerini çekiyorsunuz, o sizi çekiyor. Hep bir didişme haliniz var bu hafta sizin görsellerde. Yani ikili ilişkiler, işte patronunuzla çekişebilir, kişisel olarak çekişmeleriniz var yani sizin. Hane içerisinde bazı kişilerle çekişebilirsiniz. İş hayatınızda bazı kişilerle çekişebilirsiniz. Hep bir çekişme. Alma vermeden çok kabul ettirme. Düşünceleri kabul ettirme. Belki de size birileri baskı yapıyor. Bu düşüncenin çekiştirmesi. Hani hep bir çekiştirme hali. İkili ilişkilerde sen ben durumu söz konusu olacak. Ve takılısınız. Böyle ağzınızdan çıkan laflar o kadar hızlı çıkıyor ki takılı kaldığınız görünüyor. Şimdi bu hafta bana kalırsa, bu haftayı eğer ikili ilişkiler olarak değerlendirecek olursam, çarşambaya kadar şöyle böyle derim ama perşembeden sonra daha aktif, daha fevri tavırlarınız var. Burada bir karışıklık da var aslında ya. Siz bu topluluğun bir topluluğa giriyorsunuz da bu aile topluluğu mu onu yakalayamadım. Burada sanki ani bir haber gibi de bu aslında. Çarşamba, perşembe gününe ait bir haber alımı durumu söz konusu olabilir. Buraya böyle sanki koşarak gittiğiniz bir yer var. Ani bir haber alıyorsunuz, şaşırıyorsunuz, koşarak gidiyorsunuz. Bunun ötesine gidemiyorum falda. Bu şekilde bir görsel var. Hani arabaya atlayıp gitme hızlıca, işte koşarak gitme gibi gibi durumlar var. Bu durum nedir bilemiyorum ama kafanızda uzayıp giden kaygılar da var buraya koşarken. İş konularında işi bırakmayı düşünen ikizler var bu hafta. Bırakırım sonra ne yaparım düşüncesi de var, ayrı konu ama şöyle söyleyeyim, pazartesi günü iş yerinden yüklü bir şey almak istiyorsunuz. Hakkınız olan bir şey almak istiyorsunuz. Bir süredir düşündüğünüz bir konu var. Bu konuyla alakalı artık benim zamanım geldi. Uzun süredir küçük küçük emeklerle ben bu konuyu işliyorum. Gün bugündür diyeceksiniz ve çarşamba günü bir rahatlama. Bu konuları tamamen hayatınızda belirli bir noktaya getirme durumunuz var. Sanki böyle dantel gibi işlemişsiniz. Burada kişiler de var. Hani bir şeyleri organize etmiş, düzenlemiş, istediğiniz yere getirmiş ve artık bunun karşılığını almak istiyorsunuz. Burada karşılık alma durumları da var. Çok seviniyorsunuz bir kere. Yani burada ne alıyorsanız, ne elinize geçiyorsa çok sevineceksiniz.
Şimdi burada bir 16 rakamı var ya da 61 olarak mı değerlendirelim onu? 612. Bayağı bir sayı var. Sayısal bir konuda, yani sayısal loto gibi değerlendirmeyin. Sayısal bir değer konusunda keyif alacaksınız belki de. Burada çünkü birçok harf, birçok konu, bu da bitti, bu da bitti. Hani böyle bir liste yaptığınızı düşünün. Şunu, şunu, şunu halledeceğim. Üstünü çiziyorsunuz sanki. Bunu da hallettim, bunu da hallettim der gibi çıkıyorsunuz. İş konularında para olarak değerlendirecek olursak elinize geçen, elinize aldığınız bir paradan çok ötelenecek bir para görseli var. Sanki burada bir bayan görselinde çıkıyor konuştuğunuz kişi. Bir bayanla görüşüyorsunuz. O bayan hızlıca bir şeyler yapmak istiyor ama onun önünde duran birisi var. Yani size destek olmaya çalışan iş yerinde bir bayan var ama bu bayanın önünde duran kişi bu desteği engelliyor. Bu konularla alakalı bu desteği engelleyen kişiyle bir tartışma yaşayabilirsiniz. Sanki bu yardımcı olmaya çalışan bayanı atlayıp onun önünde duran kişiyle bir tartışma durumunuz söz konusu olabilir. Burada tartıştığınız konu uzayıp gidiyor. Yani aralıklarla konuşacağınız, bu konuşmalardan işte bir noktaya varamayıp sonrasında tekrar tekrar konuşacağınız bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Hafta sonuna geldiğim zaman diyorsunuz ki niye belirsizlik var benim bu konularla ilgili hayatımda? Neden yani bir belirsizlik var ve gene düşünceli bir şekilde yolunuza devam edeceksiniz. Şimdi toparlayayım arkadaşlar. Bu haftanız bayağı bir didişmeli geçiyor. Yani verdim aldım, gittim geldim, yaptım ettim, birçok konuda didişmeli bir şekilde yolunuza devam edeceksiniz. Burada süreç sizi kısıtlayabilir. Devam edelim. Şuradan şöyle bir de buradan bakalım neler var. Şimdi bir bölüm ikizler bunları yaşayacak. Bir bölüm ikizler de bundan daha farklı şeyler yaşayacaklar ama 3 aşağı 5 yukarı düşünceler aslında aynıdır fincana göre. Şimdi burada gene içinize dert ettiğiniz, takıldığınız, genel olarak iş konularına yöneldiğiniz, buradaki konuları, buradaki sıkıntıları çözmeye çalıştığınız bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Aşk, aile olarak değerlendirecek olursam aslında çok da bir şey yok ortada. Hani yeni bir aşk gelir mi, yeni bir ilişki başlar mı gibi bir durum söz konusu değil bu hafta. Daha çok birlikteliği olan kişilerin karşılıklı bir araya gelme çabası da var. İşinizden zaman ayıramıyorsunuz bence. Ya da karşınızdaki kişi ayıramıyor. Bir birleşememe durumu söz konusu olabilir. Ve iş yeri, iş yeri, iş yeri diyorum arkadaşlar. Yani burada direkt bu hafta çözmem gerekir, yapmam gerekir diyorsunuz. Bakın.
Kalemim nerede? Şurada direkt görüyor musunuz? Bir kişi görseli var. Sıkıntıları üstüne yük etmiş. İş bölümüne doğru. Artık böyle şey gibi. Hem akarına bıraktım hem mücadele etmem lazım. 1, 2, 3, 4 ayak. Koşa koşa halletmem lazım. Artık bitirmem lazım. Çabuk çabuk olması lazım diyeceksiniz. Bu hafta hızlı hızlı halletmeye çalıştığınız bir süreç içerisinde görünüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle zorlayayım diyorum ama zorladığımda da görsel değişmiyor. O yüzden bu haftanız sizin için <laughs> hayırlı olsun. Vallahi takılmamaya, takmamaya, bir de dilinizi tutmaya çalışın. Çünkü bu hafta böyle karşı taraftan beklenti içinde olduğunuz konularda sessiz kalınırsa siz böyle bayağı bir agresif tavırlarla ne oluyor burada der gibi ya da hane içerisine gidip işteki sıkıntılarınızda siz ne yapıyorsunuz burada der gibi kavga ortamları görünüyor. Bu konulara dikkat ederseniz bu haftanız aslında güzel geçecek. Benden bu kadar. <laughs> Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.